Beşiktaş YouTube kanalına hoş geldiniz. En çok ben bilirim programında bu hafta Necip abiyle birlikteyiz.
İçeride korsan da işte denizin üstünde falan böyle gemi gidiyor.
Oğlum bir durun lan.
Heyecanlandım.
Çok iyi, elim terledi hadi. yirmi altı
yirmi
on
dokuz
on üç
iki
bir.
Yes!
Utku!
Yes! doksan sekiz! Yes!
Aa!
Yes! Yes!
Aa!
doksan sekiz. Bir ne oğlum? Yes!
Oğlum nasıl bir...
Yes!
Aa!
Aa, doksan sekiz kalmış.
Emre! Emre!
otuz üç diyecektim. Hemen
<laughs> Necip niye Dorukhan'ın kafasına patır kütür vuruyor?
arkadakileri söyleyecektim.
Olsa, neyse, sor abi, sor abi.
<clears throat>
Paket oldu.
En az iki yüz maç. Sergen. Yok lan, Sergen'in iki yüz maçı yoktur belki. Vardır vardır.
Atiba. Evet.
Yapma ya. İbrahim Üzülmez.
Oğuzhan.
İbrahim Toraman.
Ben söyleyecektim.
<laughs> İki İbrahim'i de söyledim. Neydi lan? Şeyin adı? Dur.
Cenk Tosun. Oynamadım o.
Cordova.
Quaresma. Cenk abi nasıl iki yüzden az oynamış? Oğlum dört sene oynadı gitti otuz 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 desen yüz elli yüz yetmiş maç falan var.
Allah Allah. Cenk fazla da dedim ya.
Evet abi dinliyorum. Ee, Dida. Dida.
Seedorf.
Maldini.
Cafu.
Gattuso.
Seedorf.
Nesta.
In- Inzaghi.
Gattuso.
Pirlo.
Inzaghi.
Kaka.
Nesta.
Söyledim ben onu.
Duymadım ki abi onu. O ara.
Nesta dedim ben. Dedim sen şu an oyun bozanlık yapıyorsun dedim ama ben direkt sayacaktım zaten.
Vallahi duymadım.
Ha, Şevçenko. Evet, Inzaghi, Şevçenko.
Allah Allah bir abi nasıl?
Elden gel. Nice try.
E onda Şevçenko deseydim ne diyecekti?
O ara hocaya geçecektim ben. Tamam sen başla.
E tamam abi bu hemen atlıyor. Başladı on bir kişiyi saymaya bir anda.
Başla.
Ama abi bak şimdi avant ama avantajı oluyor abi.
Geç. Ha, küçüğüm ben ama. Ama küçüğüm ben. Sayacağım tabii. Sen neden böyle diyorsun? Tamam abicim başla. Sen çok kırıcı oldun bak. Yenmek için her şeyini veriyorsun. Üzüyorsun beni.
Hayır abi nasıl bir tane kaldı şey.
Vallahi.
Oha çok var lan.
Yusuf Yazıcı, Burak Yılmaz,
Merih Demiral. Çağlar Söyüncü.
Zeki Çelik, Enes Ünal,
Cengiz Ünder.
Ee... Oğlum hepsini saydılar lan, çok var dediklerimi.
Sakın.
Rezil oluruz.
Sakın unuttum.
Abi bak süremden salıyorum bir dakika.
Daha gelmiyor sakın. Sakın daha yok.
Kenan var. Kenan.
Ee, Ertuğrul, Ertuğrul Ersoy.
Ne? Öbür aynı takımda oynayan.
Hüseyin mi? Mehmet mi?
Şey oğlum.
Hüseyin de olabilir, Mehmet de olabilir.
Hayır oğlum aynı takımda oynuyor ya.
Ben biliyorum, ben biliyorum.
Dur dur sol bek. Neydi o ya? Umut Meraş.
Hakan Almanyalı. Cenk Tosun Almanyalı. Şimdi doğma büyüme kim var abi? Ee, Mert Çetin.
Emre Çolak var lan, doğru söylüyorsun. Saydılar mı?
Umut Nayır.
Verona'ya gitti. Hayır. Mustafa Kapı.
Yemin ediyorum onu diyecektim, Allah çarpsın. Başka kim var ya? Bir kişi daha var.
Evet, neden söyledim?
Yok gelmedi aklıma.
Yusuf Yazıcı'yı ilk söylediler zaten.
Oğlum bir patates ettin beni.
Kenan var da adını.
Hakan Çalhanoğlu Türkiye'de yetişmedi ki. Evet.